Serdal Hoca ile bir soru bir cevapla yine beraberiz. Bir üslü ifade sorusu var. A üzeri A artı B eşiti A üzeri 15 çarpı B üzeri 17. B üzeri A artı B eşiti A bölü B. Buradan bize A artı B'yi soruyor. Bu soruyu incelediğimizde üstlerinin aynı olduğunu görüyorum. A artı B, A artı B. Bizim şöyle bir kuralımız var. A üzeri X ile B üzeri X'i çarpıyorsam bunların üstleri aynı olduğunda ortak çarpanda çarpabilirim. Yani A çarpı B'nin x'inci kuvveti diyebilirim. Bu bizim bir özelliğimiz. Bu özellikten faydalanarak bu soruyu çözebiliriz. Bu durumda ben A üzeri A artı B çarpı B üzeri A artı B taraf tarafa çarpıyorum bu ikisini. Eşittir. A üzeri 15 çarpı B üzeri 17 çarpı A bölü B. Yani ben bu iki ifadeyi taraf tarafa çarptım. Üstleri aynı olduğu için A çarpı B'nin A artı B'inci kuvveti oldu. Ortak üst oldu. Burası ne olur? Şunun üstünde gizli bir 1 vardır. A üzeri 15'te 1'i toplarsak yani A üzeri 15 artı 1 olur. Çarpı şunun üzerinde gizli bir 1 vardır. Yukarı çıktığında işaret değiştirir. B üzeri 17 eksi 1 olur. Buradan AB'nin A artı B'inci kuvveti. Burası A üzeri 16 çarpı 15'te 1'i topladım. B üzeri 16 olur. Gördüğünüz gibi ikisinin de üstleri yine aynı. Ortak çarpanda çarpabilirim. A çarpı B'nin 16. kuvveti oldu. Bu durumda AB'nin A artı B'inci kuvveti AB'nin 16. kuvvetine. Tabanlar eşitse üstler de birbirine eşit olmak durumunda. Yani A artı B'miz 16'ymış. Bu sorumuzun doğru cevabı 16 C seçeneğidir.